İlk defa tiyatroya geldim ve de çok eğlendim.
Diyelim ki böyle bir tahta duruyor üzerimizde. Onun da ipi kopmak üzere. Bu bizim için tehlikeli bir durum oluyor.
Ben bu tiyatroda babamın kask takması gerektiğini ve her zaman üşenmeden güvenlik önlemlerini önemsememiz gerektiğini öğrendim.
Ama eğer tahta düşerken hemen ondan kaçırırsak bu ramak kala olmuş oluyor. Kazaları önlemek için ramak kala bildirimlerimizi yapalım.
Birlikte kurulacak hayallerimiz
Sağlığımız için bütün güvenliğe uymamız gerekiyor ve emniyet kemerlerini takmamız gerekiyordur.
Çimsa'yı çok seviyorum. O yüzden kalpliydim.
Yorulmadan düşün hepimizi. Birlikte oynanacak daha çok.